Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Bugün sizlerle beraber Minecraft'ın 3. bölümünü çekeceğiz. Umarım iyi geçer. Evet, burada bir örümcek yok ama yakında vardı. O yüzden şey geliyor, onunla alakalı söyleyin. Sesler geliyor. Şimdi sizlere kendimize yaptığımız kıyafetleri göstereceğiz. Bakın demir kaskı böyle yapıyorsunuz. Ondan sonra ayakkabıyı bu şekilde yapıyorsunuz. Pantolonu böyle yapıyoruz. Ve de bir saniye. Zırhımızı da böyle yapıyoruz. Şimdi bir de şey yapalım. Kılıç yapalım biz. Ama böyle olmadı tabii. Neyse. Bir saniye. Allah beni ne yapmasın. Neyse. Dur. Bekle yapacağım. Tamam. Şimdi kazma yapalım demirden. Çünkü bu demir kazmayla beraber kendimize şey yapacağız. Söyleyin. Elmas, bir de altın ve bir şey daha var. Bu demir kılıcın tipi ne güzelmiş. Vay be. Beğendim bu işi. Tamam, bir de bir şey daha vardı. Çok pardon. Çok pardon. Şöyle miydi? Mis gibi kova. Aynen öyle. Böyleydi. Kovamızı da yaptık. Kılıç yaptım, kazma yaptım, kıyafet yaptım. Tamam. Şimdilik bu kadar. İşimiz burada bitti. Evet. Ben şöyle 3 tane fırın koydum buraya. Bir de sandık koydum arkadaşlar. Şimdi sandığımıza lüzumsuz materyallerimizi atalım. Diorite'i de atalım ya. Ne yapacağız diorite'i? Tamam. Tamam, çok güzel. Başka burada pişirdiğim bir şey var mıydı? Onlara hemen bakayım. Yokmuş. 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 Şimdi bugün bu bölüm sizlerle birlikte neler yapacağız? Bir de şu sandıkta neler varmış? Kızıl taş bulmuşum. Çok güzel. Tamam. Sizlerle bu bölüm birlikte ev yapacağız arkadaşlar. Çok güzel olacak. Kendimize güzel mi güzel bir ev yapacağız. Yani çok öyle ekstrem bir ev olmayacak ama nasıl olacak? Yani başlangıç seviyesine uygun, içine işte fırınımızı koyabileceğimiz, ondan sonracığıma sandıklarımızı, çalışma masalarımızı koyabileceğimiz bir ev olacak. Yalnız bunlar için en başta materyal toplamamız gerekiyor. Biz de öyle yapacağız şimdi. Aa, geceymiş. Uyuyalım.
Bir canavar mı var? Canavar falan yok. Allah Allah. Neyse. De yemeğimizi yiyelim. Biz acıkmışız birazcık. Sabah olsun da. Hah, tamam, uyuduk, uyanacağız şimdi. Sizlerle beraber gideceğiz. Kendimize birazcık güzel ağaç toplayacağız arkadaşlar. Evet. Sen beni vuramazsın, kusura bakma. Hayır Creeper, bunu yapma. Creeper, bunu yapma. Ne olacak, ne olacak? Ne var? Gel gel Creeper, gel burada patla patla. Ne oldu, patlamayacaksın mı? Gel. Ufçuk. <gasps> Ama suda patlarsa eğer canımız gitmezdi. Böyle olması çok saçma. Ah, anlamıyorum. Neyse, her neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şimdi bunlar ölsün, biz de gidelim. Canımız da açlığımız tam dolacak yani, sıkıntı yok. Ben size mantarlardan yemek de yapacağım. Böyle şu kırmızı puantiyeli var ya şurada mantar ağacı. Bir o mantar ağacından, bir de normal yerde toplanan mantarlardan olunca elimizde mantarlı yahni yapabiliyormuşuz kendimize. Çok fazla bir materyale ihtiyacım olmayacak bu evi yaparken arkadaşlar. 11'e 10'luk bir ev yapmayı düşünüyorum. Ondan sonracıma. Ve nasıl olacak? Şık olacak, güzel olacak. 64 tane, yani bir nasıl diyorsunuz siz onu? Kare mi diyorsunuz? Slot mu diyorsunuz? Neyse. O şekilde 64 tane beyazlardan toplayacağım. Bir de kendimize zemini ve çatıyı yapmak için farklı bir renk olsun diyorum ama beyaz olmasın. Çok mu koyu olsun, çok mu açık olsun bilmiyorum. Ona da işte karar veririz. Böyle kendimize güzel şeyler yapalım. Etraftaki koyunları... O ne ya? Mantar ağacı mısın sen? Aa bak, bu mantarmış. Tamam tamam, iyi. Mantar galiba bu. Neyse, yetişemiyor boyum oraya şu anda. Bunu yapamadım o yüzden. Kaç tane toplamışız? İyi tamam. Bir bu kadar daha toplayacağız. Sonra da bize yetecek bu. Hiç sıkıntı değil. Her şey yolunda. Acaba çatımızı ne renk yapsak? Koyu mu yapsak? Açık mı yapsak? Ben çok fazla koyu renklerden hoşlanmıyorum. Muhtemelen şuradaki ağaçtan yaparız. Şundan. Daha açığı da vardır herhalde ama bilmiyorum.
Siz nasıl evler yapıyorsunuz kendinize? Sınırsız modda çok güzel evler yapılıyormuş ama bizim şeyimiz sınırlı olduğu için maalesef çok fazla bir şey yapamıyoruz. Yapacak bir şey yok. İlerleyen zamanlarda daha güzellerini yaparız arkadaşlar. Ama hani ben şimdilik bizi idare edecek bir ev istiyorum. İçine materyallerimizi koyabilelim. Öyle bir ev olsun. Fırınlarımız olsun. Böyle güzel her şey. Sen niye ölmedin sen? Sen neden ölmedin? Al bakalım. Al bakalım yeşil adam. Yeşil adam. Al sana. Hemen yemeğimizi yiyelim arkadaşlar. Canımız dolsun. Galiba güneşi görmedikleri sürece ölmüyorlar. Böyle ormanda saklanabiliyorlar o yüzden. Ben kendime bir makas yapıp da... Ay tavuk, korktum. Ben kendime bir makas yapmak istiyorum. O makasla da şey yapacağım. Şu yapraklar var ya ağaçların. Onları toplamak istiyorum. Bence çok güzel görünecektir. Evimizin etrafına böyle bir yeşillik yaparız. Çiçeklendirme gibi. Aha bitti. Dur dur hemen yapalım. Hemen yapalım. Hiç bekleme. Ey ama. Koyu meşe ağacı tahta. Gel. Öf. Başlayacağım ha şimdi. Neyse bir tane hemen çalışma masası yapalım. Keşke evden çıkmadan bunları yenileseydim ya. Kötü oldu. Olsun. Tamam, şimdi kendimize taştan yeni bir balta yapacağız ve ağaçlarımızı şey yapmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Hemencecik ağaçlarımızı kırmaya devam edeceğiz. Keşke şey olsaydı, hani bu materyalleri önceden toplamış olsaydım ben hazır olurdu. Hemencecik yapardık ama 60 tane. Tamam, 2 tane daha kessem yeter bundan. Koyu renk olsun ya. Hangisi daha çok varsa elimizde çatımız matımız ondan olsun. Sıkıntı değil. Hani bir an önce bir ev yapmak istiyorum kendimize. İzleyicilerden bir arkadaş da şey demişti. Domuzları yeme demişti. Domuz görünce aklıma o geldi. <laughs> Siz ne düşünüyorsunuz? Ben kendime çiftlik yapmak istiyorum. İşte bir koyun çiftliğidir, inek çiftliğidir. Tavukların da çiftliği oluyor bildiğim kadarıyla. Onu da yapmak istiyorum. Belki yapmayız ya şey çiftliği kendimize. Ne bileyim. Domuz çiftliği. Hani şart mı? Şart da değil domuz çiftliği. Ya ne bileyim şimdi ben şey diye düşünmüştüm açıkçası. Hani burada sahip olduğumuz bütün canlıların çiftliği olsun. Hani hepsi böyle yanımızda olsun gibisinden düşünmüştüm ama tabii ki herkesin fikrine de saygı duymak gerekiyor. İstemiyorsanız eğer yapmam, şart değil yani domuz çiftliği. Evet.
Biz de koyun yaparız, inek yaparız. Ay onların bir de böyle yavruları oluyormuş. Çok şeker. Ne tatlı. Dur dur yavaş. Tamam. Kaç tane oldu? Bir ineyim de. Hoppa toplayalım. Şu taraflardan. 28, 28. Tamam tamam. Evet arkadaşlar. Ben kendimize bir de tabelalar falan yapmak istiyorum. O tabelalarla da işte şey yaparız. Siz söyleyin. Sandıklarımıza böyle isim veririz. Sandığın içinde ne varsa onları kullanırız artık. Güzel olur. Sempatik olur. Hemen baktığımız zaman hiç vakit kaybetmeden içlerini görürüz. Hem de evimiz çok da düzenli durur. Siz ne renk yapıyorsunuz evinizi? Ben beyaz tercih etmek istiyorum. Böyle daha aydınlık, ferah, mis gibi ev. Öyle olsun istiyorum ama tabii herkesin renk tercihi farklıdır. Çok kişisel bir şey bu yani. 53. Tamam arkadaşlar. Azıcık daha toplayacağız. 64 olsun. Sonrasında hemen gidiyoruz. Hemen evimizi yapmaya başlıyoruz. Şimdi Minecraft'ta yemek yapılıyor deyince ben şey düşünmüştüm. Ne bileyim. Değişik değişik işte dolaplar vardır falan diye ama kendimizin bir tanecik şey olsa yetiyor. Adı nedir? Bir saniye. Şuradan ben bir de kum toplasam çok iyi olurdu cam için aslında ya. 30 tane falan. Neyle toplayacağız? Kazmayla mı toplayalım? Hadi kazmayla toplayayım. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi şey yapmak da istemiyorum. 6. Hop. Su da dolmasın buralar. 7. Hey! Su doldu buralar. Bak dedim dedim gene doldu. 8. 9 blok. 10 blok. 11 blok. Ve şimdi su da dolmasın. 12 blok. Bunlardan mürekkep çıkıyormuş, mürekkep balıklarından. 13 blok. Şöyle kassam. 14 blok oldu. 15, 16. 30 tane olsa bana yetecek aslında. 17. Öf. Çık çık. 18. Tamamdır. 19 blok. 20 blok. 21 blok. 22 blok. Halledeceğim arkadaşlar. 23 blok. Ay dur, nefesim tükendi. Boğuluyoruz. 23 bloğumu ver bana. 24 blok. 25 blok.
26 blok, dur dur boğulmayacağım. Ay zaten çok da iyi yüzemem. 27 blok. Boyumu geçmeyen yere kadar. 28 blok. 9. Oldu mu 30? Topla bakayım bunları da. Çık suyun yüzüne çık. Heh. Şöyle bir bakalım hemen. Olmuş mu? Nerede yazıyor? Hadi bir tane daha. Bak mürekkep gelme yanıma mürekkep. Çık şuradan. İnsanlar niyeyse suya girmek istemiyordu. Bir ara ben izlemiştim birinden. Bu ne ya? Niye kazamıyorsun? Suyun içindesin diye mi? Ha, tamam. Evimiz nerede? Hayda. Şu tarafta mıydı ki? Dur azıcık koşayım. Yemek ye. Bir daha ye. Aferin sana. Aferin sana. Kırmızı şey buradaysa mantar, evim de şuralarda bir yerde olması gerekmez mi? Kırmızı mantarı ben tam karşıdan görmüştüm o zaman. Ya sağa gideceğim ya sola gideceğim. Bir de sola gidelim ya. Şu kaybolmalarım beni benden alıyor. Hiç de şey yapamıyorum. Hiç bulamıyorum. Her seferinde kayboluyorum. Her oyunda kayboluyorum. İşin garibi günlük hayatta da kayboluyorum. Keşke böyle olmasa. Ama ne yapayım? Ben de böyleyim. Oh harika. Güneş de batıyor. Çok güzel oluyor. Çok güzel. Harika. Müthiş. Allah beni ne yapsın. Neyse arkadaşlar tamam bulacağız evimizi. Olmazsa gider yatarıyoruz bugünlük. Aha pembe koyun. Çok tatlısın. Seni kim boyadı ya? Of su burada. Ya ölmeyeyim, materyaller gitmeyeydi iyiydi. Dur bakayım kıyafetleri bir giysem. Aa mantar. Aha mantar. Ama bunlarla şu anda ilgilenemem. Of yapma yapma dur. E'ye bas hemen kıyafetlerini giy. Giy bunları. Giy bunları giy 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 giy. Demir kaskı giy. Şunu da eline al. Pantolonunu giy, ayakkabını giy. Mis gibisin ya. Kimse bir şey yapamaz sana. Çok iyisin. Harikasın. Evini de bulursan eğer senden iyisi yok. Senden iyisi yok. Şu evi niye kaybettim? Neden kaybettim bu evi? Of ay çıktı. Ay dede. Ay dede çıktı. Şunu al. Al bal kabakları. Her yerde çıkmıyor. Bunlarla çok güzel ışıklandırmalar yapacağım size. Evimi bulabilirsem, ölmezsem. Ya ben burada ölürsem var ya. Evi de bulamam. Vallahi bulamam, evi de bulamam. Onu geçtim. Bu üzerimdekileri kaybettiğim yeri hayatta bulamam. Yapma, atma, atma. Atma ok. Ok atma.
Dur bakayım, şurada bir ok var. Şurada bir yerde olsa gerek evim ya. Şurada bir yerde olsa gerek evim. Değil mi? Oku. Enderman gelmiş. Abo. Yapma yapma. Yapma, yemek ye, yemek ye canım. Canım yemek ye. Sıkıntı yok. Seni vallahi katlederim ulen seni. Atma bana, atma, atma, atma. <gasps> Creeper! Creeper! Creeper. Evim burada bir yerde olmalıydı ya. Yemeğim de mi yok? Allah yemeğim yok. Yapmayın. Vurmayın. Allahsızlar. Vicdansızlar. Yapmayın. Ya bir bölüm dedim. Evimizi yapayım dedim. Güzelleştirelim dedim. Ne olurdu yani? Ne olurdu? Bir bölüm zombiler çıkmasaydı karşımıza. İnsan gibi yaşasaydık şurada. Ya bu karanlıkta evi de göremem ki ben. Meşaleyi elime alsam. Hadi şuraya bir tane dikeyim de ortalık aydınlansın. Aha evim. Yok, orası lav. Aha evim. Yahoo! Yaşasın. Yaşasın. Yaşasın oley. Uyu. Of uyu. Uyudun mu? Teşekkür ederim ya. Aha. Tamam, kılıç, kılıç. Tamam. Arkadaşlar evet şey yapacağız. Ben diyorum ki ya vurma ya, vurma vurma. Ben diyorum ki şey yapalım. Buraya kendimize yemek yok mu? Açlıktan öleceğim. Heh, pişmiş et. Ben diyorum ki kendimize... Ya sana demiyorum. Ya <laughs> onu demiyorum, yesene. Aa şaka gibi ye. Hah, bir daha ye. Tamam, süpersin. Kazmamızı elimize alalım ve hemen dışarı çıkalım. Yakına yapalım diyorum ki kaybolmasın hem de hiçbir şeyim. Aha kemik. Kemiği al, kemiği al. Kemik tozu hemen çıkmıyormuş içinden. Kemik tozunu biz yapıyormuşuz, biliyor muydunuz? Tabii ki biliyordunuz. Ya creeper'lar gelmeyin be. Patla patla, ne oldu? Patlayacaksın mı? Aferin, çok güzel patladın. Müthişsin.
Arkadaşlar bu bölümün <laughs> maalesef ki sonuna geldik. Çok üzülüyorum ama. Ev yapacağım dedim, yapamadım. Şuraya ben kendime bir ev yapacağım. Merak etmeyin. Güzel olacak. Bu creeper'ların içinden barut çıkıyor sanırım eğer patlamadan onları öldürmeyi başarabilirsek. Aha başardım. Tamam, barut da geldi. Güzel. Şuraya kendime 10'a 11'lik bir alan kazacağım sonraki bölümde. Çok güzel olacak evimiz. Tatlış, açık renk bir ev olacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızla destek olabilirsiniz. Oyunla alakalı eklemek istediğiniz bir şeyler varsa yorumlarda lütfen söyleyin. Böylece ben daha iyi oynayabilirim, gelişebilirim. Eğer hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Videoyu sosyal medya hesaplarınızdan paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.